Dostlar merhaba, dersime hoş geldiniz. Ben Eyüp Hoca. Kıymetli dostlarım, DGS, ALES tayfa için konu anlatım derslerimize kitabımızdan konu anlatım derslerine devam ediyoruz. Buraya kadar ele aldığımız derslerimizde sözcükte anlam ve cümlede anlam konularını bitirdik. Şimdi baba konuya, yani paragraf konusuna giriş yapıyoruz. Tabii TYT'ciler, KPSS'ciler de bu videoları izleyebilir ama başlık DGS, ALES dedik bir kere. Şimdi kıymetli dostlarım, bu dersimizde paragrafın konusunu ve başlığını ele alacağız. Başlıkla ilgili sorular son yıllarda çıkmıyor. Yani 10 yıldır ne TYT, ne KPSS, ne DGS, ne ALES çıkmıyor. Çıkmadığı da iyi oluyor açıkçası. Çünkü çok öznel bir soru kalıbıdır ama ben yine de anlatacağım. Hani belki olur da karşılaşırsınız diye. Fakat paragrafın konusu önemli. Burayı dikkatli dinlemeniz lazım. Peki şimdi paragrafın konusu nedir? Paragrafta üzerinde durulan, hakkında söz söylenen düşünce, olay ya da duruma biz konu diyoruz. Bir paragrafın konusunu bulmak için paragrafın tamamını bu paragrafta ne anlatıldı sorusuna cevap aramak için bulmalıyız. Paragrafın bütününde ne anlatıldı? Bu soruyu paragrafa sorarak paragrafı okursam, yani amaçlı bir okuma gerçekleştirirsem konuya çok rahat ulaşabilirim. Konu genellikle paragrafın ilk cümlesinde yer alır. Eğer konuyla ilgili bir soru çözüyorsam parçanın girişine birazcık dikkat etmeliyim. Peki hangi sorular konu sorusudur? Bu paragrafın konusu nedir? Bu paragrafta üzerinde durulan nedir? Bu paragrafta aşağıdakilerden hangisinden bahsedilmektedir? Bu paragrafta yazar neden yakınmaktadır? Bu paragrafta dile getirilen sorun nedir? Gibi soru kalıplarını gördüğüm zaman konu aradığımı bilmeliyim. Bu paragrafta ne anlatıldı? Tamam. Haydi örnek sorularımıza bakacağız. Tabii önce bir de başlığı anlatayım. Şimdi paragrafın konusu ile başlığı arasında yakın bir ilişki var dostlar. Konuyu bulduğunuz zaman başlığı da bulmuş oluyorsunuz. Yani bu paragrafta ne anlatıldı? Cevap geldi. Bu konu aynı zamanda da başlıktır. Bir de şunu söyleyeyim size. Paragrafı okurken en çok tekrarlanan kelimeler genellikle zaten başlığı oluşturuyor. Evet, örneklere bakalım. Bu parçada sözü edilen şairin hangi yönü anlatılmak istenmiştir? Hocam bu bir konu sorusu. Yani paragrafta genel olarak ne anlatıldı? Amaçlı okumamız bu. Kader Kıyım'ın şiirleri eski ve geleneksel izlenimini verirken aynı zamanda modernizme sıkı bir şekilde bağlıdır. Kökleri Türk hayatı ve edebiyatında olmasına karşın bir taraftan da Avrupa'yı havalar estirir. Bu şiirler hem kişiseldir, şairin ailesinden beslenen satırlardır, hem de eski öykü ve masallara özgü arınmışlık niteliğini başarıyla üstlenir. Yani şimdi burada genel olarak ne anlatıldı dostlarım?
Kader Kıyım'ın eserlerinde bazı tezatlar iç içe. Yani hem gelenekselliği görüyorum, hem modernliği görüyorum, hem kişiselliği görüyorum, hem toplumsallığı görüyorum vesaire. Şimdi bir bakalım, geleneksellikten modernliğe doğru gelişme göstermek bir gelişimden bahsetmedi. Şiirinde birbirinin karşıtı olan özellikleri bir arada bulundurduğu müthiş. Yazdıklarının biraz masal, biraz hikaye özelliği taşıdığı eksik kalır. Şiirlerinin hayatına ilişkin birçok bilgi içerdiği eksik kalır. Çünkü bunlardan bahsediyor. Ama genel olarak parçanın tamamında bahsedilen konu şiirlerdeki o tezat durumlar. Farklı ve sıradanlıktan oldukça uzak bir söyleyişinin olduğu zaten üslupla ilgili bir bilgi vermemişti. Peki bu parça için en uygun başlık, konu eşittir başlık. Bir de en çok tekrarlanan kelimelere bakmamız lazım. Dostluk olmayan yerde hiçbir insanca değerin gelişebileceğine inanmıyorum. Hiçbir din, hiçbir düzen dostluğa dayanmadıkça mutluluk getirmez insana. Konumuzun dostluk olduğu anlaşıldı. Dostluğa, bak dostluğa dayanmayan, hiçbir dostuna güvenmeyen insanlar vardır ya. Asıl inanılmayacak, güvenilmeyecek insanlar onlardır belki de. Haklı haksız düştükleri bu acı, yalnızlık onları ister istemez bencilliğe ve insanları küçümsemezliğe, sevmezliğe götürür. Evet, konumuz dostluk. Şimdi mutluluk arayışı değil, dostların görevi değil, dostluğun değeri, evet, insanın yalnızlığı değil, insanın bencilliği değil. Zaten en çok tekrarlanan kelime dostluktu ve onun değerinden bahsetmişti parçada. Bu konu aynı zamanda da bu paragrafın başlığıdır dostlarım. Evet dostlar, teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz ve dahi destekleriniz için. Destekleriniz gerçekten çok önemli. Artık top sizde. Ben konuyu anlattım. Kitapta bu konuyla ilgili 2 ya da 3 test olması lazım. O testleri çözüyorsunuz. Yapamadığınız sorular için kare kodu okutup anlamaya çalışıyorsunuz nerede yanlış yaptığınızı ve bu konuyu pekiştirmiş oluyorsunuz dostlar. Evet, en güzel üniversiteler, en güzel meslekler sizlerin olsun. Hoşça kalın.